Özay da geliyor ve tam bir aile saadeti yaşanıyor. Şahane baba Barış Arduç, kızı Can Asya'yı suda böyle oynatıyor.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Barış Arduç ile Güpse Özay tatilde Can Asya'nın deniz keyfi. Yaz aylarını Çeşme'deki evlerinde geçiren Güpse Özay ve Barış Arduç, geçen Perşembe'de Çiftlik köyündeki bir plajda kızları Can Asya ile beraber denize girerken görüntülendi. Can Asya bir annesinin bir babasının kucağında serin suların tadını çıkardı. Güpse Özay ve Barış Arduç bebeklerini otomobil görünümlü deniz aracı Jetcar'a bindirdi. Barış Arduç kızını bir an olsun kucağından bırakmadı.